Arkadaşlar merhaba. Birinci sorumuza bakalım. Hangisi söylenemez diyor. Klasik mevsimler ve iklim sorusu. Burada arkadaşlar dünya ikinci konumdayken, şurası yani, ülkemizde gündüzler kısalmaya başlar ve sonbahar mevsimi yaşanır. Şimdi ikinci konumdayken nereye doğru gidecektir? 3'e doğru hareket edecektir değil mi? 3'e doğru bir hareket varsa arkadaşlar gündüzler uzar diyeceğiz. Cevabımız Denizli. 2'ye geldiğimizde hangisinin genotipi kesin olarak belirlenemez? Bu tarz sorularda direkt şunları yapıştırın. Bunları yapıştırırsak 1, 2, 5, 6'nın ne olduğunu buluruz. Melez olduğunu buluruz ama 3 ve 8 hakkında yorum yapamayız. 3'e geldiğimizde nedir bu? Modifikasyondur. Modifikasyon sorusunda da aynı tohumdan olmalarına rağmen sıcaklık genlerin yapısını değiştirdiği için diyor, hayır, işleyişini değiştirir. Otomatik çıktı. Dördüncü soruda adaptasyonla alakalı bir soru var. Diyor ki yukarıda anlatıma göre güve kelebeklerinin sayısal değişimin nasıl gerçekleştiğini ifade eden diyagram hangisidir? Şimdi arkadaşlar ilk olarak bir ortama uyum sağlama sağlamama durumu var diye açıklıyor. Pardon, önce bir sayıcı artıyor bunlar. <coughs> Bunlar arkadaşlar çok hücreli canlılar. Çok hücreli canlı oldukları için bunlar eşeyle ürerler. Yani gamet ve gametleri vardır her ikisinin de. Eşeyle yürüyecekler. Daha sonra bunlar bir kalıtsal çeşitlilik oluşturacaklar. Kalıtsal çeşitlilik oluşturup hayatta kalıp kalmama durumlarına göre doğal seçilim diyeceğiz. Doğal seçilim de nedir? Adaptasyondur. 5'e geldiğimizde anlatılan olayı soruyor. Burada arkadaşlar neymiş? İstenilen genin yerleştirilmesi, istenmeyenin çıkarılması durumundan bahsediyor. Gen aktarımıdır deriz. 6'ya geldiğimizde deneyle ilgili hangileri doğrudur? Birinci aşamada Ela balonunu şişirdikten sonra balonun içindeki havanın basıncı açık hava basıncına eşit olur. İçine hava üfledikçe balonun içindeki basınç arttığı için balon şişer demiş. Doğru. İkinci aşamada balonun hacmi birinci aşamaya göre daha azdır çünkü sıvı basıncının etkisi var. Küçültür. Üçüncü aşamada balon yükseldikçe açık hava basıncı azalır. Bu nedenle balon şişer ve patlar arkadaşlar. Tamamen kolay sorular. Yedinci soruya geldiğimizde neymiş bu? Bir su pompası deneyimiz var. Sistemlerden hangisi doğrudur diye soruyor. Şimdi üçüncü vana açıldığında vanayı aç, A binasının bütün katlarının su ihtiyacı karşılanır. Doğru. İkinci vana açıldığında B binasının bütün katlardaki su ihtiyacı karşılanırken C binasının su ihtiyacını karşılamak için pompa takmamız gerekir.
Birinci vana açıldığında 3 binanın da ikinci katındaki musluktan akan suyun hızı eşit olmaktadır. Evet arkadaşlar, bu da doğru. Denizli deriz. 8'e geldik. <coughs> Seçeneklerden hangisi doğrudur diye soruyor. B elementi en kısa periyottadır. O zaman birinci periyot diye alırız değil mi? Hepsinde de birinci periyot mu? B'de değilmiş. B ve N elementinin kimyasal özellikleri birbirine benzerdir. O zaman arkadaşlar nedir? Bunlar aynı gruptadır. Bunu da eledik. S elementinin erime ve kaynama noktası B ve N elementinin erime kaynama noktalarından yüksektir. Arkadaşlar soy gazların erime kaynama noktaları düşüktür. O yüzden S'yi bu tarafa alırız, Adana. 9'a geldiğimizde hangisi yanlıştır diye soruyor. 20 Newton'luk bir ağırlığımız var. Bu cismi kaldırmak için X, Y ve Z basit makinalarına uygulanması gereken kuvvetleri verilmiş. X basit makinesi hareketli makina, hareketli makara olabilir diyor. X için arkadaşlar hareketli makara değildir bu. Değil mi? Daha küçük bir kuvvetle uygulaması gerekecektir. Bu nedir? X nedir bizim için? Sabit makaradır. Bu yanlış. Y basit makinesinde kuvvetten kazanç, <coughs> yoldan kayıp vardır. Kuvvetten kazanç olsa daha küçük bir kuvvetle hareket ettirmemiz gerekirdi. Bu da yanlış. Cevap 1 ve 2. 10'a geldiğimizde arkadaşlar pH değeri ile alakalı bir sorumuz var. Hangisi doğrudur diye soruyor. Sirke içeren bir çözelti için en uygun saklama ortamı cam şişedir. Tabii plastiklerin üzerinde arkadaşlar bir aşındırma etkileri olabilir. Bu doğru. Su saf haldeyken elektrik akımını iletmezler. Karbonatlı su cilde kayganlık hissi verir baz olduğu için. Ceyhan. 11'e geldiğimizde asit yağmurları ile alakalı bir yorum sorusu var. Asit yağmurları endüstriyel faaliyetler sonucu ortaya çıkan zararlı gazların su buharı ile birleşmesiyle oluşur. Doğru. Ulaşımı toplu taşımayı tercih etmek asit yağmurlarını azaltır. Asit yağmurları toprak yapısının bozulması ve denizlerdeki can sayısının azalmasına neden olabilir. Ve denizli. 12'ye geldiğimizde arkadaşlar burada fiziksel durumlarını istiyor bizden. Mumun yanması kimyasal. Su damlacığının oluşumu fiziksel. Kireç suyunun bulanması kimyasal. <coughs> Şimdi şunları eledik. Pardon, C'yi eledik. Kimyasal olacak. Burada da kimyasalı arayacağız. B'yi eledik. D'yi eledik. Değil mi? A ya da C olacak. Burada da fiziksel hal istiyor bizden. Fiziksel halini bulabilmek için de nedir? Sadece yer değiştirecekler arkadaşlar. Buradaki doğru cevabımız Adana olur. 13'e geldiğimizde hangisi yanlıştır diye soruyor. K ve N düzenekleri ilk sıcaklıkları eşit ise verilen süreler sonra sıcaklık artışları da eşit olabilir demiş. Evet olabilir çünkü burada özdeş ısı kullanılmamış. Bu olabilir, doğru. Seren doğru. K ve M düzeneklerinin sıcaklık artışı nedeninin öz ısısına bağlı olduğunu araştırabilirim.
Sıcaklıklar, ısılar aynı, miktarlar aynı, dakikalar aynı. O zaman öz ısıya göre yorum yapacağız. Demek ki yanlış cevabımız selenmiş. <coughs> 14'e geldik. Burada bir hal değişimi durumu söz konusu. Okumuşsunuzdur burayı. Şimdi arkadaşlar buzun sıcaklığını ne alacağız? Biz 0 alacağız. Burada vermiş olduğu aralık doğru. Daha sonra beherdeki suyun sıcaklığı ne olacak? Artmaya başlayacak. Bu da doğru. Buz bulunan kaptaki su kütlesi. Burada bir hal değişimi durumu söz konusu olacağından dolayı bu da alınır. Denizli. 15'e geldik. Burada diyor ki eksik olan canlı grubu için hangisi söylenir? Eksik olan nedir arkadaşlar? Burada ayrıştırıcılardır. Ayrıştırıcı ne yapmaz? Oksijen üretimini sağlamaz. Onu üreticiler yapar. Hangisi doğrudur? Çıkrıkla alakalı. Kuvvet kolunun uzunluğu artılırsa kuvvetten kayıp da artar. Hayır, kuvvetten kazanç artar. Yük kolunun uzunluğu artılırsa yükün bir tam turda yer değiştirme miktarı da artar. Bu olabilir. Çıkrıklarda kuvvetten kazanç her zaman vardır. Sadece birinci öncülümüz yanlış. 17'ye geldik. Hangisi yanlıştır diye soruyor. C canlısının ekosistemden ayrılması D canlısının yok olmasına sebep olur. Hayır, A'nın yok olmasına sebep olur arkadaşlar. Oklar tam tersi. <coughs> Buna göre bu ekosistemde verilen canlılardan hangisinin öncelikli olarak yok olması beklenir? Öncelikli olarak yok olmayı bulacağız arkadaşlar. Şimdi burada kurbağayı kimler yiyor? Yılan yiyor ve baykuş yiyor değil mi? Kurbağayı çok kişi yiyor. O zaman bu daha çabuk yok olur. Bak ne kadar basit. 19'a geldiğimizde X, Y canlılar hangisi olabilir diyor. Ekosistemde bulunan canlıların Y canlısının ekosistemden ayrılması sonucu. Bak cevaptan gidiyorum. Ayrılması sonucu çekirge sayısının arttığı. Bak bu ayrıldı. Sayısı arttı. Kertenkeleyi yedi. Sayısı azaldı ve çekirgeler kol geziyor değil mi? Olur. Ve yılan sayısının azaldığı. Ortamda fare azaldıysa atmaca kimi yer? Yılana doğru saldırır. Bu olur. Y canlısının ise dışarıdan göç alarak sayısının zamanla artması sonucu çekirge sayısında artma olduğu bilinmektedir. O da nedir arkadaşlar? Atmacanın kendisidir. <coughs> Hangisi doğrudur? Yukarı doğru çıktıkça arkadaşlar aktarılan enerji ne olacaktır? Azalacaktır. Ama canlı sayısı da azalır. Biyolojik birikime geldiğimiz ise <coughs> artar. Yani burada hangisi doğru olarak söylenir? Aktarılan enerji artar ve biyolojik birikime geldiğimiz zaman da bu da artar ama canlı sayısı azalır. Cevabımız Ceyhan. Evet, denememiz bitti arkadaşlar. Umarım güzel geçer.